Merhaba sevimli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Tuba Büyüküstün güzelliğiyle mest etmeye devam ediyor. Engin Akyürek ile başrolleri paylaştığı Sefirin Kızı dizisiyle ekranlara dönen Tuba Büyüküstün, Instagram paylaşımıyla dikkatleri üzerine çekti. Ünlü oyuncunun yeni paylaşımına hayranlarından beğeni yağdı. Instagram'da 5 milyon takipçisi bulunan Tuba Büyüküstün yeni paylaşımı ile büyük beğeni topladı. Hayranlarının yakın markajındaki ünlü isim güzel bir gün notunu düştüğü yeni karesini takipçileriyle paylaştı. Kısa sürede binlerce beğeni alan ünlü oyuncu tarzıyla dikkatleri üzerine çekti ve paylaşıma hayranlarından övgü dolu yorumlar geldi.